TOC to element. Suspects have a foothold in this area, and they're
Go go go.
Ama bu sefer
refusing to cooperate. Entry team, you are cleared to proceed with the mission.
Got a civilian down here. Need medics now.
TOC to element.
Light stick out.
ileride birini görüyorum.
Sen IR'yi de değiştirmedin herhalde.
Sivil galiba.
IR lazer mi takıyorsun hala?
Hı.
Get down and put your hands up.
Çöktü abi. Gel.
Görüyorum. Sivil o ya.
Sen şunu bir alsana abi. Burası üzerimde.
O bende.
Kapıyı açmasınlar. At şuraya şey yapacağım direkt. Tamam, açamaz burayı. Al abi sen onu.
Get down and put your hands up.
Lan.
Hey, don't worry. Everything's gonna be fine. You're safe now.
TOC to element. Copy that. Trailers incoming.
Zırh.
Aç.
Get down and put your hands up. Arms outstretched.
Bu sefer de boş.
Hayret abi, bura nasıl hoş?
Chem light out.
Ne bileyim valla. Söyle kimse yok. Benim şansıma işte ya.
<laughs> Üzerime koşarlar diye.
Vallahi billahi ya. Bu nedir hocam ya. Buraya dikkat.
Açık değil, güzel.
Kapalı kapıları severim.
Değil mi?
Bence vurma.
Vurmayayım.
Bence vurma. Uyandırma hiç.
O zaman açıyorum. Rap yok herhalde.
Sağda.
Açtım.
Get down and put your hands up.
Silahlı geliyor. Kaçıyor diye vurdum.
Dur abi bekle.
Sağda mısın? Solda mı?
Sol temiz. Sağ bende.
Suspect eliminated.
Soldayım.
Arms outstretched.
TOC to entry team.
Aa, kapının ağzında sivil var. İki kişi hem de.
Camlı mekanda sivil var. Bu map'in sıkıntısı sivil çok abi.
Aa, kaçıyor.
Koridorun bu tarafı temiz. Sana doğru geliyor.
Düştü. Bana doğru gelmen lazım zaten acil.
Drop your weapon now.
O da düştü.
Ne durumdasın?
Get down and show me your hands.
Şu an var ya boku yemiş durumdayım ya. Her yerde sivil var.
Bu kadar.
Hepsini çökerttim. 4-5 tane sivil çöktü şu an.
Sivilleri ala ala geliyorum arkandan ben.
Hop.
Hop vuruluyor, vuruluyor.
Düştü.
Civilian is secured.
TOC to element.
Oğlum burada diğer taraftan bir tane sivil koştu geldi lan buraya.
Great work, entry team. Keep it up.
Hands where I can see it.
Allah Mevlüt beklemede kal.
Bekliyorum bekliyorum abi şu an çok kötü durumda.
Chem light deployed.
Kapıya kadar geri çekilebilirsin bile.
Hemen geri çekildim hemen. Hatta orada kapı varsa ben orayı bir kapatayım.
Put your hands where I can see them.
TOC to entry team. Copy, entry team. Notifying trailers.
Abi bu ne ya? Sivil toplamak için mi açtık biz burayı?
Suspect neutralized.
TOC to element. Roger that, entry team.
İzliyorum ben seni.
Mutfakta adam var şurada.
Dur bekle.
Hands in the air.
Şurada.
Bir dakika abi şurayı ben bir kapatayım da tek taraflı ilerleyelim de 5'ten girersek patlarız buraya. Neredesin sen şu an?
Senin tam çapraz tarafındayım.
Benim çaprazda.
Sen sağdan girdin ya, ben soldayım.
Soldasın. Ha gördüm.
Alan avram.
TOC to high ground.
İndi abi.
Roger, trailers inbound.
İndirdin mi?
İndirdim.
Güzelsin.
Contact down.
TOC to element. Roger, entry team.
Diğer taraftasın değil mi sen?
Ben şu an aldım orayı.
Notifying medical.
Hı?
Gel sen selektör yapıyorum bak gel.
Geliyorum.
Neredesin?
Şuralara bir bakayım. Bak burada bir sivil var.
Tamam.
This one's secure.
Oğlum.
My hands are up.
Police, hands in the air.
Çök gerizekalı çök.
I know you've been through a lot, but I've got to do this.
Şu an var ya sivil kaynıyor ya yemin ediyorum.
Bu ne abi?
TOC to entry team. Roger, entry team. Great work. Keep going.
Aa, burası komple sivil.
Neyse alıyorum şunları tek tek.
All right, contact is secured.
TOC to entry team.
Please, I need to get out of here.
Civilian is ready for transport.
TOC reporting.
Orada temiz abi gel gel.
Roger. Trailers inbound.
Tuvaletlere baktın mı şuraya?
Bir oraya bak.
Civilian secured, ready for pickup.
TOC
Weapon secured.
Ya baksana ya.
reporting. Roger. Trailers inbound.
Secured and ready for trailers.
Got him. Cuffed and secure.
Anasını ha.
I know you've been through a lot, but I've got to do this.
Dur.
It's my job.
Secured and ready for pickup.
TOC reporting.
Secured and ready for trailers.
Copy. Move on.
Vay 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 vay.
Civilian is ready for transport.
TOC to entry team.
Şimdi
Copy that.
Tamam şurayı alalım bir. Şurada biri var mıydı? Açıyorum.
orası.
Police, hands in the air!
Temiz gibi ama. Temiz.
Güzel. Ve işte şuradan çıktılar paso. Şuraya veç attım. Buradan var ya 3 kişi indirdim.
Buradan mı çıkıyor?
He.
Restoran içine, marketin içine gidiyor orası.
Aynen aynen. Çıldırırsın ya. Şuralar. Ana.
Şurada.
Anam.
Nereden geliyor?
Aynen o yerden. Aynen oradan oradan oradan. Dikkat et abi. Sivil de var orada.
Göremiyorum.
Stinger attım.
Hop. Taraf boş.
Hands up!
Kaçtı o bebe. Nereye kaçtı?
Marketin içine gitmiştir o.
Bir abi şey alsana kalkanı ya. Bir sağa sol bak.
Chem light deployed.
Evet, market kapısı açılmış.
Değil mi?
Evet.
Dur abi sen. Aa, orada orada. Ana o. Yine gidiyordum vallahi.
Arkamız mı gelmiş?
Vallahi yine gidiyordum ha. Kaçım. İyi fazla yememişim de yeleği delmiş ya.
Arka mı gelmiş?
Hı.
Şu ibne mi? Vay şerefsiz ya. Tam onu diyordum biliyor musun? Lan bu
Threat neutralized.
TOC reporting.
diğer tarafa mı kaçtı acaba diyecektim.
Copy, entry team. Proceed with mission.
Gel abi.
Bitti ki.
Değil mi?
Bitti bitti.
O zaman dur. Silahları alalım. Yemin ediyorum var ya. Oo, götüm geçti ya.
Ya bölüm küçük ama pusu noktası çok.
Vallahi bak.
Chem light out.
Köpeğe de vurmuşlar lan. Şuna bak. Köpeğe niye vurmuşlar?
TOC reporting. Excellent work, entry team. Report to center for debrief.
Güzel.
Aha.
7 dakikada bitirdik güzel operasyonunu.
En iyi zamanım benim bu map'te 6.57'ymiş.
Aldık bak. <laughs> Güzel güzel.
Güzel.